The one my heart has gone to may not want to wait, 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 wait. May not want to wait. Tico, tick. Oh, tico, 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 tack.
Şu an gözleriniz yaşlı biliyorum. 3. hafta, 3. vlog. Hız kesmeden vloglarıma devam ediyorum. Şu an iç sesinizi duyabiliyorum. Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbi.
Daye miro miro. Söz verdiğim gibi bu hafta da video geldi. Çok güzel yorumlar yazmışsınız yine bir önceki videoma. Çok teşekkür ederim. Her gün yorumlarınızı okuyorum, cevap veriyorum. O gazla bu kameranın tuşuna basıyorum. Bugün arkadaşlar çok önemli bir video çekiyoruz. İş vlogu çekiyorum. Onu da çekebilirsem. Bu kamera bir yerde duracak. Siz beni çalışırken göreceksiniz. Şu anda Mart ayındayız ve Mart ayı Spring Break, yani okulların tatile girdiği ay. Otel dolup dolup taşıyor. Çok yoğun, çok kalabalık. O yüzden çalışmamı aksatmadan sizi de mutlu ederek bu videoyu çekiyorum. Bugün sanırım 600 check-in var. 600 check-in demek her check-in'de minimum ortalama 4 kişinin olduğunu sayarsak 2000 küsür kişi yapıyor. Ve gün içerisinde bu insanların birkaç yüzüyle siz konuşuyorsunuz. İnsanlarla konuşmak, muhabbet kurmak, nereden muhabbet çıkacağını bilmemek çok güzel, çok eğlenceli bir şey. Bugün de bunu göstereceğim size. Daha fazla işe geç kalmadan üzerimi değiştireceğim. Bu sırada da size birazcık işimden bahsedeyim. Abone olmayı unutmayın, tamam mı? Buraya da Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Çok güzel bir video olsun bu. Şimdi en başından başlayacak olursak ben bir otelin ön bürosunda çalışıyorum. Yani bu ne demek oluyor? Otele rezervasyon yaptınız, otele giriyorsunuz ve check-in yapmanız gerekiyor. O kişi benim. Otel hakkında bütün bilgiye biz sahibiz. Gelen misafirlerin herhangi bir sorunu olduğunda, memnun kalmadıklarında, şikayet ettiklerinde ulaştığı kişi de biz oluyoruz. Bugün 3-11 shiftinde çalışıyorum ve haftalık çalışma saatlerim çok değişiyor. Yoğun bir zaman olduğunda 6 gün 7 gün çalıştığımız günler oluyor. Yoğun değilse, otel boşsa 4 gün iznimizin olduğu da oluyor. Hazır sayılırım ya. Bugün de oruçluyum. 10 gün falan oldu Ramazan başlayalı. İlk defa çalıştığım zamana denk geliyor iftar. Şimdi otel Texas'ın en büyük otellerinden bir tanesi olarak geçiyor. 975 tane odası var ve yılın çoğu zamanı dolu. Bu da bize ekstra iş demek oluyor. Bu arada birkaç tane kargom varmış. Eski yaşadığım yere geldim. Onları alayım işe geçmeden önce. Paketlerimi aldım ve beklediğim şey gelmiş. Şurada da 3 tane zarfım var. Amerika'da böyle bir şeyleri manuel olarak zarfla, mektupla göndermek çok moda. En heyecanlı olduğum paketi açıyoruz. Bunu ta ben ocağın sonunda falan sipariş verdim ama daha yeni çıktığı için daha yeni geldi. Ben ne aldım biliyor musunuz? İmzası nerede? Lady Gaga'nın yeni albümünün plağını aldım. Hem de imzalı. Albüm daha çıkalı 3-4 gün falan oldu. Posterim kocaman. Ben bunu nasıl açayım arabamın içinde?
İmzalı bakın. Gördünüz mü? Bunlar da plakları. Bunlar satışa çıktı. İmzalı olanlar 3 dakika içerisinde bitti. Hem plağını alacaktım hem albümünü alacaktım. Albümü sepetimden kaptılar. Sadece plağını alabildim. Albümden hemen favorilerimi söyleyeyim ki siz de dinleyin. Love Drug, Zombie Boy, Disease, Abracadabra, Die With a Smile'ı zaten söylemiyorum. Bir de Garden of Eden var. Hepsini seviyormuşum. Hepsi çok güzel. İşe geç kalmayalım, şimdi işe gidelim. Evet, iş yerimize geldik. Gerçekten işimi çok severek yapıyorum. Yani işe geldiğim zaman hiçbir zaman of ya bugün de işe gidiyorum demiyorum. O yüzden işe geldiğim her gün mutluyum. Çok kısa bir otelden bahsedeceğim size. Resort olarak geçiyor. Yani içerisinde bir sürü restoran, İtalyan mutfağından Meksika mutfağına, steakhouse'dan burger place'lere, Starbucks'a bir sürü restoran var içerisinde. Aynı zamanda Amerika'nın en büyük su parkı bu otelde. Otel zaten kendisi büyük, su parkı çok daha büyük. Bunun dışında bir de oyun alanları var. Böyle ride'ların olduğu, işte roller coaster, zip line, climbing wall, laser tag, bir sürü böyle oyun alanının olduğu yerler var. Bunun dışında bowling kısmı var. Arcade oyunlarının böyle oyuncak tuttuğumuz oyunlar var ya, öyle oyunların olduğu alanlar var. Yani genel olarak çok büyük bir otel ve dediğim gibi bu restoranların, bu oyun alanlarının, su parkının, odaların, her şeyin künhüne vakıf olmamız gerekiyor. Çünkü her şeyi size sorabilirler. Kazanç olaraksa saatlik 14 dolardan çalışıyoruz ama komisyonlu çalışıyoruz. Yani check-in sırasında ya da daha sonrasında gelen misafirlerin rezervasyonlarına bazı eklemeler yaptığımız zaman bunlar üzerinden komisyon kazanıyoruz. Doğum günü paketleridir, oyun paketleridir, bir sürü paket var. Bugün 3 shiftinde çalıştığım için ne kadar komisyon yapacağımı bilmiyorum ama gün sonunda sizinle birlikte sayacağız. Şimdi gidelim işimize başlayalım. Heyecanlı mıyız? Heyecanlıyım. Bismillah. Evet, başlıyoruz. Hazır mıyız? I can assist the next guest in the line. Hello.
I need my vouchers for the Tomfoolery package with the $100 arcade and dollar 7226.
Okay. What's your room number? And your last name? You're gonna stay 3 nights, right?
Yes.
It's $100 for food, $100 for the arcade, right?
Yes.
Here it is. So the blue one is for food and this one is for arcade games. You need to give it to the arcade desk. They will give you an action card for the games.
This can be used anywhere on any food. So like if I give it to my kids, they can.
Yes. Any food and beverage in the resort, yes.
Thank you.
Thank you. Şimdi dün bir tane misafirim vardı. Daha büyük bir odaya geçmek isteyen ama oda yoktu. 3 gece daha kalacaklar. Onu aradım az önce. Ve odasını upgrade edeceğiz. Onu bekliyorum şu anda. Hello. Good, how are you? I have good news for you. I have 2 bedroom suites available right now. We need to move your room. So you will have 2 separate rooms. One has a king size bed, other one has 2 queen beds, and each room has its own bathroom. There will be a living room with pull-up sofa bed with balcony.
Is that
Before tax. After tax, it's $90 for tax. The same card is fine on the file.
Yes.
Açılışımızı 60 dolarla yaptık. Hello, hello.
Hello, hello, hello.
The one is for me.
He's already done something.
That's just a quick question.
Yes, sir.
I did the self-checkout. It says the room number prints here, but I don't see a room number.
So it's on the receipt, sir, not on the wristband. ¿Hablas español?
Sí.
Okay.
Usted también, mejor.
<laughs> Identificación, por favor. Gracias. Su reservación, tres noches, dos adultos, no niño.
No niño.
No niño. Su número de teléfono, código postal, su cuarto está listo.
Ese es uno. ¿Y el otro?
Sí. Puede insertar su tarjeta. Puede ver en su pantalla su nombre, huéspedes, día de llegada, día de salida. Puede ponerle next.
Okay.
Oh, thank you. <laughs> El cliente necesita poner $200 en pendientes. Es una transacción para incidentes. Su firma, por favor. Esta es la llave de la habitación, el pase para water park y cargos a la habitación.
Two questions. First is I was booking just tomorrow night, and I got a text say if I book tonight, then I got better rate. But when I book it, I didn't get a better rate. Can you check for me?
So actually it's a better rate because if you check the website, the rate shows $799 for tonight. And your rate is $640 for tonight.
Okay, so it is. Yeah.
This wristband is your room key. You can make purchases with the wristband. It's your water park pass and also for the tomfoolery, right? And you will see your arrival and departure date on the screen. If it's correct, just hit next. And this is the resort policy, no smoking, no pets in the room. Also, we're gonna hold $200 security deposit for incidentals and it will release after the checkout, okay?
Sure. Okay.
Here is your room number.
Okay.
You need to take the elevator right there by the candy shop.
Okay.
You're all set now.
Thank you. Thank you.
You're welcome. Enjoy your stay. Hello people. I'm gonna introduce you with my favorite Laura.
Yeah, my favorite supervisor, Laura. I literally own this place.
Great. You're my general favorite, not only the supervisor. <laughs> You wanna say something?
<laughs> I love him. It's my last born.
Oh, thank you. I love you too.
I'm his adopted mom.
<laughs> Hi.
Adopted him.
Get our luggage.
What's that?
We need to get our luggage.
Yeah, you need to speak with valet.
Call the get the phone or who?
No, ask the valet right there. Arkadaşlar, Türkçe bilmiyorsanız ya da İngilizce bilmiyorsanız sizin için üçüncü bir opsiyonum var şu anda.
No se olviden de suscribirse al canal de Mir, darle like y dejar comentarios aquí abajo.
See, so we have towels in the water park. You need to scan your wristband to get a towel. Just make sure you need to return it every day before it closes. Otherwise, it charges $30 per towel. Okay. And the checkout is at 11 a.m. It's automatic process. You don't need to do anything for checkout, but you can still enjoy all the facilities, water park, tomfooleries all day after the checkout. Okay, so you'll be on the 7th floor. Here is your room number. If you need anything, just dial 0. We work 24/7. And you can take the elevator right there by the candy shop. Thank you. Hani küçükken oyunlar oynardık ya. Restoran oyunu oynardık. Sürekli böyle bir sıra olurdu ve o sırayı sürekli bitirmeye çalışırdın. Garson olarak öyle bir panik halindeydin ki yemekleri yetiştirmeye çalışırdın. Hatta Röportajımı bölemezsiniz. <laughs>
Ama röportajımı bölüyorsun.
Sürekli insanları memnun etmeye çalışırdım ve insanlar sinirlenirlerdi, yemek yetişmezdi falan. Bu oyunlarda böyleydi. Ve o sıra hiçbir zaman bitmezdi.
Pizza yapma falan mı?
Ha, pizza yapma, hamburger yapma. Bir de bunun otel versiyonu vardı. İsmi Liza'nın oteli miydi neydi? Küçükken manifestlemişim otelde çalışmayı. Kral oyundaydı hatta, Kral oyunda. 2000'ler çocukları bu oyunu biliyordur. Lüks otel işletme oyunu, şuydu. Jane's Hotel. Jose, I'm so tired, you're all sending them to me.
I don't see nothing because I working here in the desk too.
It's wristbands to be able to charge. Is there a way that we can take it off?
So, no sir, we can do it for all of it or none of it. So all the wristbands should be the same.
Okay. Okay. Okay.
Okay.
All right. Gotcha.
You got to check in through the machine?
Check-in, yes. Take one of the kiosk right there, insert your driver's license.
Huh? I got my passport, so.
That's fine, you can do it with the passport. İlk defa şu anda boşaldı burası arkadaşlar. Şurada uzun bir sıra oluyor normalde. Çok kalabalık şu an otel. Mahşer günü gibi şu an burası. Arkadaşlar çok yoruldum.
Hello, world.
<laughs> Hello Turkey.
Hello, Turkey.
Ve saat 8.30, 9.30, 10.30, 2,5 saatim daha var. Ve ben çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum ya. Dilimde tüy bitti konuşmaktan. Şimdi bir şeyler yiyeyim ve shiftime devam edeceğim. Allah Allah, bu neydi böyle? Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Şimdi şöyle pizza yiyeceğim. Eve gidince daha sağlıklı bir öğün yiyeceğim. Ama bence bugün güzel para kazandım. Hiç saymadım ama birlikte sayacağız birazdan. Son 1,5 saatim kaldı. İki kişi çalışıyoruz şu anda. Hala gelmeye devam ediyorlar. Bugün gerçekten üstümde ayrı bir yorgunluk var. Hi.
Do you have any way to tip the driver guys?
Do you wanna tip them?
Yeah.
You can.
Yeah, but I don't have any money on me.
Oh, you don't have cash?
No.
Oh, there's an ATM right there by the elevator.
I don't have an ATM card though. Like I just have my credit card in my room.
Yeah, I don't have cash here, sir. It's only me and Josh. We're so tired.
It's tough today. Everyone's mad. This lady right here is probably mad.
Really?
Are we able to refund this? I didn't know the water park was closed, and we only got one day.
So you want to cancel your reservation?
Yeah.
What's your room number? Let me call and ask. Hi, Ro. So I guess checked in like 10 minutes ago. She wants to cancel the reservation because the water park is closed. We canceled your reservation and here is your...
I left my bag up there. Can I go back and get it?
You did?
Yes.
Gelmişken size bu odayı da göstereyim. Burası Double Queen Sofa olarak geçiyor. Az önce bir tane misafir geldi ve dedi ki Water Park 9'da kapanıyormuş ve ben daha şimdi check-in yaptım. Rezervasyonumu iptal edin dedi. Dedim edelim. Rezervasyonu iptal ettik ve dedi ki çantamı odada unuttum. Geldim kapıyı açtım. Normalde böyle bir şey yapmıyoruz ama çanta burada değilmiş. Burası otelin odalarından bir tanesi, Double Queen Sofa. İki tane Double Queen size yatak var. Şurası da sofa bed, yani yatak oluyor burası da. Şimdi tekrar aşağı ineceğim. Arada böyle görevlerimiz de oluyor. Yani aslında bizim görevimiz çok da değil bunu yapmak ama sırf bir sorun çıkmasın ya da insanlar mutlu olsun diye.
Arkadaşlar pestilim çıktı ama değdi galiba. Normalde bu kadar yorulmuyorum. Şimdi annem bunu duyunca üzülmesin. Öyle bir gündü ki sanki 25 saattir çalışıyorum ara vermeden. Şimdi ne kadar komisyon yapmışız onu hesaplayacağız birlikte. Ama öncesinde duamızı okuyalım lütfen. Açık ve seçik bir şekilde sizinle bugün ne kadar kazandığımı paylaşıyorum. Topluyoruz tek tek. 15, 15 daha 30, 15 daha 45, 15 daha 60, 15 daha 75 artı 60 var burada. Sabah ilk yaptığım upgrade etti 135. 15 daha 50 burada var. 48 burada var. 75 burada var. 45 burada var. 7 de burada var. Evet, hazır mıyız? Arkadaşlar değmiş. 564 dolar komisyon kazanmışız bugün. Allah bereket versin. Güzel bir gündü. Çok yorulduk ama değdi. Artı bir de saatlik ücretim var. Bugün sadece 8 saat çalıştım bu arada. O da 112 yapıyor. 112. Bugünün kazancı 676 dolar. Yeter, öldük öldük. Bus, club, another club, another club.
No sleep. Bus, club, another club, another club.
Yoruldum ya. Saat 11.30'a geliyor. Bu videonun kısa olmasını umuyorum çünkü bugün günlerden çarşamba, yarın günlerden perşembe. Benim bu videoyu pazar gününe yetiştirmem gerekiyor. Bir de her seferinde arabamı nereye park ettiğimi hatırlamam gerekiyor. Zor bir şey bu arada. Bugün oruçlu oruçlu Allah bereketini verdi. Cenneti kazanmak kolay değil Müge abla.
Cenneti kazanmak kolay değil.
Hadi bu geceyi burada bitirelim. Hadi gidelim koç. Lady Gaga şeyim var benim artık, imzalı plan var. Bunu şimdi hatırladım. Bütün gün aklıma gelmemişti yoğunluktan. Arkadaşlar nasıl uzun bir gündü böyle. İşim işte böyle sürekli konuşmak üzerine. Yani konuşmak parayla olsaydı borç batağındaydım şimdi. Ve şöyle gibi. O gün o binanın içinde yüzlerce insan var ve hepsinin kafasında soru baloncukları var. Ve o baloncukları patlatmanın tek yolu bize gelmek. Ve bize geldiklerinde biz tek tek o baloncukları patlatıyoruz. Bütün soruları cevaplıyoruz. Söylenmiyorum. Tabii ki de insanlar gelip bize soracaklar. Bugün özellikle bu kadar yorulmamın nedeni de şu an üst üste 7 gündür çalışıyorum aralıksız. Off günlerim böyle bir denk gelmedi. Daha 2 gün daha çalışmam gerekiyor. Yani üst üste 9 gün çalışmış olacağım. Sonra bir gün off'um var. Bu şu anda yoğun sezon olduğu için bu kadar fazla. Normalde bu kadar çok çalışmıyoruz. Bu işin birinci kurallarından bir tanesi gelen kişilere müşteri değil misafir diyoruz. Ve asla hayır demiyoruz. Bütün soruların cevabı evetle başlamalı. Böyle bir kuralımız var bu otelde. Çünkü insanlar gerçekten bu otele çok fazla para ödüyorlar. Yani bu otelin fanları var. Her sene mesela aile olarak gelenek haline getirmişler. Her sene mesela çocuğunun doğum gününde Kalahari'ye geliyor. Her sene Şükran gününde Kalahari'ye rezervasyon yapıyor ve buraya gelmek için yılın o zamanını bekliyorlar ve gerçekten biz de onların beklentilerini karşılamak için elimizden geleni yapıyoruz. Severek yapıyorum. Aslında alanım olmayan bir alanda bir yetenek kazanıyorum. Yani koluma bir altın bilezik bu benim şu anda. Bazen çok zorlandığım zamanlar oluyor. Yani bugün siz sadece %0.5'ini gördünüz. Bazen çok eğlendiğim zamanlar oluyor. Misafirlerle çok güzel sohbetler ettiğimiz zamanlar oluyor. Bazen çok moralimin bozulduğu zamanlar oluyor. Bazen çok gerildiğimiz anlar oluyor. Herkese memnun etmeye çalışırken kendinden taviz vermemeye çalışıyorsun ve bütün gününüzü mahvediyor o anlar. Bu arada bugün size ne kadar kazandığımı gösterdim Ama sanmayın ki her gün ben bu kadar kazanıyorum. Bugün ortalamanın çok üstündeydi. Sizin de şansınız vardı. Çok az kazandığımız zamanlar oluyor. Yani bunu bir ortalama olarak görmeyin. Yani bugünkü kazancımı her gün kazanıyormuşum gibi görmeyin. Yoruldum, birazcık uyuyacağım. Sonra sahura kalkacağım. Tekrar yarın işe gidiyorum. Aynı zamanda videoyu da yetiştirmeye çalışacağım. Beğendiyseniz beğenin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. 3. hafta 3. vlogu da tamamladık. Haftaya yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.